Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber bir gün öncesinden hazırlayın. Bu böreği dolaba kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirin. Üzerinin muhteşem sosuyla harika bir tarif, çıtırtılığı komşudan duyulan muhteşem bir tarif. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. El açması börek tarifim. Öncelikle bir buçuk su bardağı suyumuzu yoğurma kasemize ekledim. Bir adet yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyeceğim. Unumla beraber ekleyeceğim tuzumu. Beş buçuk su bardağı da unumuz var. Bir tepsilik börek ölçüsü. Çıtır çıtır harika bir börek hazırlayacağız bugün. Yapımı çok da kolay. Böreğimizin hamurunu kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız. Aşırı derecede sert bir hamur kesinlikle yoğurmayacağız. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumu yoğurdum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Unumuzun miktarı eklemiş olduğumuz yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden bile fark edebilir. Ölçülerimi birebir videomun altındaki açıklama bölümünde liste halinde veriyorum. Çok hafif ele yapışan bir hamur, yumuşak bir hamur elde ettik. Toplamda sekiz tane yufka açacağım. sekiz bezeye ayıracağım. Bezelerimizi hemen hazırlayalım.
Bezelerimi hazırladım. Hazırlamış olduğum bezelerimi hemen dinlendirmeye bırakacağım. Genişçe bir tepsimin üzerine hafif un serpiyorum. Bezelerimi dinlendirmeye bırakacağım. Üzerine hemen kapatalım. Üzeri kurumasın. Bezelerimizin üzeri kurursa açarken oradan yufkalarımız yırtılma yapar. on beş dakika dinlendirelim. Böreğimizin iç harcını şöyle üç yüz gram yağlı kuru peynir kullanacağım. Hemen kenara kaldırıyorum. Dilerseniz maydanoz da ilave edebilirsiniz içerisine. Yufkamızın ara katı için bir su bardağı sıvı yağımız ve açmak için şöyle yüz elli gram iki yüz gram mısır nişastam var. Dinlenmiş olan hemen şöyle börek hamurlarımızı bakın, yumuşak bir hamur ama kesinlikle yapışma yok. Bu şekilde. Tam da bu kıvamda olacak. Üzerini tekrardan kapatıyorum. İlk bezemizi açma işlemine geçiyorum. Öncelikle altına üstüne bu aşamada bolca nişasta serpelim. Mısır nişastası kullanıyorum. Bu böreğimize çıtır çıtır olmasının sebebi nişasta ile açmamız. Nişasta ile açılan börekler inanın çıtırtısı ta komşudan duyulur. O kadar iddia ediyorum sizlere, çıtırtılığı kaybolmayan el açması. Kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Hamurumuzun kıvamını eğer yumuşak yoğurursanız, bir de uzun süre yoğurursanız hamuru, yufkasını açmak öyle kolay olur ki püf noktası inanın hamurunu uzun yoğurmak. Hamur pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yoğuracağız. Unumuz da kaliteli bir un olacak. Hemen büyük oklavama geçtim.
İlk defa yufka açacak takipçilerim, dışarıdan almanıza, bir dünya para vermenize hiç gerek yok kesinlikle. Evde de harika yufkalar açabilirsiniz. Az malzeme ile çok da bereketli oluyor. Ramazan günlerinizde kurtarıcınız olacak bu börekler. Hazırlayın. Buzdolabına koyun. Dilerseniz akşamdan pişirin. Sahura pişirin. Dilerseniz iftara pişirin. Kesinlikle sizin kurtarıcınız olacak harika tarifler. Yufka açmak da bu kadar kolay. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim yufkamızı. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Açması çok kolay kesinlikle. Hemen yufkamızı yağlayalım. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Şöyle sıvı yağımızla yufkamızın her yerine sıvı yağın gelmesini sağlayalım. Bu şekilde kat aralıkları tel tel olacak. Çok aşırı derecede yağ kullanmanıza gerek yok ama sıvı yağın yufkanın her yerine gelmesini kesinlikle sağlayın. Şöyle kuru peynirimizden yufkamızın etrafına çember şeklinde serelim. Ortadan ikiye yufkamızı keselim. Tam ortasından kesmeye gayret gösterin ki böreğimiz irili ufaklı olmasın. Eşit olmasına gayret gösterin. Hemen etrafından şöyle böreğimizi sarma işlemine geçelim. Dolapta bekleyen bir börek olduğu için Ramazan'da bizim kurtarıcımız olacak bu tarif. Çıtırtılığı da kesinlikle sönmeyen, inanın çıtırtılığı komşudan duyulan harika bir tarif. Hemen bu şekilde Şöyle sardım. Tekrardan ikinci yufkamı da aynı işlemle saracağım. Çok çekiştire çekiştire sarmayalım. Normal gelişi güzel sarmamız yeterli gelir bu şekilde. İki yufkamızı da sardım. Hemen kendi etrafında bu şekilde döndürelim. Bu aşamada çok sıkı sarmayın kesinlikle. Ara katları hava alaraktan pişsin. Şu uç kısmını bir diğerinin içerisine alalım. Buradan birleştiği belli olmasın. Ve tepsimizi alıyorum. Hemen tepsimizi yağlayacağım. Üzerine sos hazırlayacağım için yağlı kağıt kullanmadım. Üzerine sos eklediğimiz için yağlı kağıt bazen yapışma yapıyor. Ben de o riski almadım kesinlikle. Şöyle hemen tepsimizin ortasına yerleştirdim. Şimdi hemen diğer yufkamı açma işlemine geçiyorum. Son yufkamızı da açtım. Hemen yağladım yufkamızı ve iç harcımızı ekliyorum. Dilediğiniz iç harcıyla bu böreği hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle gelişi güzel saralım. Çok salaş da sarmayalım. Çekiştire çekiştire de sarmayalım. İçerisinde pişerken içi hava ala, ala böreğimiz, içerisi de dışı da güzelce pişsin. Çok aşırı derecede sıkı sararsanız bu sefer içerisi hava almaz ve pişerken içerisi de hamurlaşma olur. Tüm detaylarıyla elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hemen tepsimize alıyorum.
Böreğimizin şu uç kısımlarını birleştiriyorum. Tek yufka ile böreğimiz şöyle yapılmışçasına gözüksün. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Gönlü güzel takipçilerim. Hemen şöyle böreğimizi güzelce serdim. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen sosunu hazırlamaya geçelim. Öncelikle şöyle kasemizin içerisine bir tatlı kaşığı nişastamızı, bir tane yumurta sarımızı, şöyle üç yemek kaşığı sütümüz, bir yemek kaşığı da sıvı yağımı aldım. Şöyle tatlı kaşığıyla iyice çırpayım. Bu sos böreğimize öyle güzel bir lezzet veriyor ki. Eğer bu böreği öncesinde hazırlayıp dolapta bekletecekseniz kesinlikle bu sosu dökmeyin. Sosumuzu fırına verirken dökeceğiz. Böreğinizi hazırlayın, tepsinize serin. Üzerini poşet yardımıyla kapatın. Hava almasını, üzerinin kurumamasını özellikle çok önemli. Bir poşete geçirin. Kesinlikle üzeri hava almasın, kurumasın. Dilediğiniz zaman fırına verin. Mümkünse de buzdolabında bekletin. Buzdolabının ısısı aynı olduğu için böreğimiz kesinlikle aynı tazeliğini koruyacak. Fırına verirken de yüz doksan derecede alt üst ayarda üzerinin sosunu sürün ve fırına gönderin. yüz doksan derecede böreğimi pişireceğim. Gönlü güzel takipçilerim, şöyle sesini duyuyorsunuz. Söze hiç gerek yok. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı bir şekilde hazırlamak için gerçekten çok emek veriyorum. Şöyle kat aralığına bir bakın. Katları belirgin. Asla hamurlaşma yok. Şöyle detaylı göstereyim sizlere.
Çıtırtılığını kaybetmeyen, çıtırtılığı komşudan duyulan harika bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın, kanalımda kalın, hoşça kalın.